İnsanoğlu acımasız olmuş. Sonradan mı olmuş? Bunu Allah bilir. Köpek mesela. Asla yavrusunu bırakmaz. Doğduğunda güçsüzse belki onu yer. Doğanın dengesi ama asla yalnız bırakmaz. Çünkü köpeklerin acıma duyguları var. Sizin acımanız yok mu oğlum ha? Sizin acımanız yok mu?
Medet. Büyük arıza çıkacak biliyorsun değil mi?
Biz ne arızalar gördük Celasun. Senin haberin yok.
Sen burayı Luna Park sanıyorsun ya. Ben en çok ona gülüyorum. Burada adamın başını öyle bir döndürürler ki. Kopar o başı.
Celasun, sen niye durmadan fısır fısır konuşuyorsun oğlum ha? Hiç demiyor musun? Abim çok yoruluyor. Biraz da ben döveyim diye.
Büyük arıza çıkacak diyorum abi.
Çıkarsa çıksın oğlum. Biz doğuştan bozuz oğlum. Doğuştan bozuk. Ha? Öyle değil mi? Ha? Kötü vezirler. Öyle değil mi? Kötü vezirler.
Ecevit kadınları sakla. Vartolu! Koçovalı İdris geldi lan! Duydun mu beni? Yıkın kapıyı.
Abi kapıya yükleniyorlar. Koçovalılar kapıyı kırıyor abi.
Koçovalılar! Dedim acaba nerede kaldılar ha? Hadi çocuklar. Silahını ver Medet.
Bak, görüyor musun, geldi seninki.
Medet.
Abi.
Bana bir şey olursa Emmiyle Paşa'yı öldürmeden ölme, tamam mı?
Tamam abi.
Kardeşlerimi bırak.
Bırakmıyorum.
Vartolu Sadettin. Kardeşlerimi bırakacaksın.
Birincide duydum. Bırakmıyorum dedim. Ne yapacaksın?
Evlatlar!
Hayırdır İdris Koçovalı? Yasin mi okuyorsun?
Kendim için okumuyorum Sadettin Efendi. Senin için okuyorum. Veleddâlin amin. Amin.
<laughs>